Ve yine bu hafta çok görüntülenen ve çok görülen bir video üreticisi var. Yine Çin'den geliyor. ByteDance. Goku A I isimli bir görüntü ve video oluşturma özelliği tanıttı. Çok iyi gözüküyor. ByteDance ve Hong Kong Üniversitesi tarafından üretilmiş. Özellikle video üretme konusunda tabii şimdi en çok hangi yapay zeka aracı daha iyi olacak diye düşünülüyor. Ve yüz altmış milyon görüntü, otuz altı milyon video üzerinde eğitilmiş. Foto gerçekçi, insan avatarları, ürün demoları oluşturulabiliyor. Tabii kullanmak lazım bu tip yapay zeka araçlarını. Bunlara bakıyoruz teknik özelliklerine ama kullanıp bakmak lazım. Kullandığımız zaman çok daha iyi anlıyoruz aslında. İnsan ve ürün etkileşimleri oluşturmak için de iyi olduğunu söylüyorlar. Yüksek kaliteli ticari içerik üretmede, ürün demoları oluşturma yeteneğinde iyi olduğunu, üstün olduğunu söylüyorlar. Bu anlamda yapay zeka video üretiminde yeni bir gelişmişlik seviyesine ve düzeyine ulaştığını da ayrıca söylüyorlar. Bakalım göreceğiz. Açılırsa biz de kullanırız. Bu etkileyici kareleri size göstereyim. Gayet iyi gözüküyor burada. Ellere bakıyorum, ayaklara bakıyorum. Hala çok keskinlik var. Yani şimdi demin izlediğimiz reklam filmlerinde biraz daha insan hareketlerindeki o bulanıklık daha yok. Yani çok yüksek şatırlarla teknik anlamda çekilmiş gibi sanki. Yani doğru şatırlarla çekilmemiş de o yüzden çok keskin kalmış gibi gözüküyor. O anlamda yapay zeka olduğu anlaşılıyor belki ama onun da üstesinden bence çok kolay bir şekilde gelirler.